Burada şunu da özellikle belirtmek isterim. Yapmış olduğumuz ihracatta miktar olarak artış ile rakamsal ihracat rakamı karşılığı olan oran birbirinden farklı. Yani ihracat miktarı ton bazında artış gösterirken ondan çok daha fazla bir döviz getirisi elde edebiliyoruz. Bu da katma değeri yüksek olan ürünlere veyahut da bu ürünleri daha iyi pazarlara satabildiğimizin bir göstergesidir. Bu vesileyle birkaç hususun altını çizmek isterim. Burada sıklıkla Hollanda konusu gündeme geliyor. Doğrudur. Hollanda bu konularda örnek bir ülkedir. Ama pandemiyle başlayıp daha sonra Rusya-Ukrayna savaşıyla devam eden süreçte ülkemizin sahip olduğu jeostratejik üstünlük bir anda ortaya çıktı. Bunu şunun için söylüyorum. Bugün bizim ihracat ve dış ticaret noktasında en büyük pazarımız olan Avrupa'nın hemen yanı başında bulunuyor olmamız bize çok büyük bir lojistik avantaj sağlıyor. Çin, Afrika'nın bazı ülkeleri ve Güney Amerika ülkeleri dünyada çiçek sektöründe belirleyici ülkeler idi. Ama enerjideki, lojistikteki anormal artışlar bu ülkelerle bizim durumumuz mukayese edildiğinde bizi özellikle Avrupa ve de savaş nedeniyle ambargoya, bir takım yaptırımlara muhatap olan Rusya için önemli bir tedarikçi ülke konumuna getirdi. Ben bu fırsatın değerlendirilmesi gerektiğini her vesileyle dile getiriyorum. Ama çiçek konusunda bunun altını bir kez daha çizmek istiyorum.
Hiçbir olumsuz veyahut da insanlığı tedirgin eden, rahatsız eden bir salgının veya bir savaşın olmasını ne birey ne de ülke olarak asla istemedik. Önce pandemiyle başladı. Dünyada üretim zinciri, tedarik zinciri, tabir yerindeyse alt üst olduğu gibi enerji fiyatları anormal derecede arttı. Sanki bu yetmezmiş gibi bir de Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. Gerçekten burada bu 85 milyon ülke vatandaşımızın her birinin müteşekkir olması gerekir. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında ülke olarak izlediğimiz dış politikada birini diğerine tercih eden bir anlayış yerine her ikisi de bizim komşu ve dost ülkelerimizdir diyerek bir duruş sergiledik. Şayet bunu yapmamış, bunun yerine bir taraftar mantığıyla bu ülkelerden birisini kendimize desteklenmesi gereken ülke olarak seçmiş olsaydık, bu iki ülkeden sonra, yani Rusya ve Ukrayna'dan sonra bu savaştan zarar gören üçüncü ülkede biz olurduk. Bu manada Sayın Cumhurbaşkanımıza ve devletimize ne kadar müteşekkir olsak azdır. Biz büyük bir beladan, büyük bir musibetten kurtulduk. Aksine şu anda her iki ülke bizim üzerimizden dünya ile temas etmenin yollarını aramakta veyahut da bu iki ülkenin dışındaki diğer ülkeler bizim üzerimizden bu ülkelerle ilişki kurma çabası içerisine girmektedir. Bundan dolayı diyorum ki elbette musibet istenmez ama bin nasihattan evla olan bir musibet ve musibetleri yaşadık. Pandemi ve Rusya-Ukrayna savaşı. Bir anda kendimize geldik. Ben çiftçi çocuğuyum demeye utanan bir toplum haline gelmiştik. Ama bir anda gördük ki elimizde paramız var, cebimizde paramız var, masamızın üzerinde teknoloji var ama bu bizi doyurmuyor. Bizi doyuracak olan bu ülkenin her zaman söylediğim gibi eli öpülesi üreticilerimiz. Bayındır'da ve İzmir'de şu anda Türkiye'deki çiçekçiliğin, çiçek üretiminin %30'u İzmir'imizde.
Bu gerçekten çok alkışlanacak, çok takdir edilecek bir faaliyettir. Sadece çiçekçilikte mi? Hayır. Biraz önce de belirtildi. Tarımla ilgili pek çok faaliyetlerimizde İzmir birincidir, ikincidir, üçüncüdür, dördüncüdür. Ama neticede hep ilk ondadır. Biz İzmir'imize, İzmir halkımıza, İzmirli üreticilerimize gerçekten sonuna kadar güveniyoruz ve yanlarındayız.